Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Hay Day oynayacağız.
Götümüz daha göt ol.
Ne oldu lan? Amin, amin de yani öyle ellerini açarak yüksek sesle değil. İçinden de söyleyebilirdin, o manada söyledim. Söylerim abi.
Alo abi. Müjdemi isterim. Profesör çıkıyor, Faruk tahliye verdi.
Deme, gidip alalım o zaman.
Tamam, cezaevinin kapısının önünde buluşuruz, tamam mı?
Tamam hadi bakalım hadi. Ya uşağım sen nasıl dua kapıları açık bir insansın ya. Sana helal olsun ya. Vallahi bizim için de dua et de yüzümüz gülsün be. Ha. Ne oldu lan? Faruk çıkıyor mu yoksa? He he. Ey güzel Allah'ım be. Sana şükürler olsun be. Eşref'e haber verelim. Ya bir dur ya bir dur. Allah Allah. Senin bu ellerin Eşref aslı nedir arkadaş? Eşref'e haber verelim. Eşref bir gelsin.
Mısır ve soya fasulyesi.
Eşref'ten haber bekleyelim. Eşref ne derse onu yapalım.
Ben mısırlarımı sattım mı gene?
Bir salın şu herifi ya. Bir gidip alalım sonra Eşref'e haber veririz.
Şimdi gideriz, mal gibi gider mısır alırız.
Yürü. Geveze.
Mis gibi şeyler varken mısır peşine düşeriz.
Beyler. Onlar bizim için çalıyor. Üretim durdu. Borçlular kapıda.
Buradan direkt inek yemine geçeceğim.
Ama elimizde stok var.
Ben Greg adamsın Greg.
Bu rehinlerle bu işi dört koldan yürütürsek Eşref dışı alırsın kimse bizi durduramaz.
Haberim yoktu, Greg'de harika şeyler varmış. Bir girdim yanlışlıkla.
Ama polise yakalanmamak ihtimali olacaktır.
Yanlışlıkla girdiğim Greg'in yeri bana mutlulukla sona erdi.
Birkaç pire vereceksin ki hedefe ulaşabilesin Sungur kardeş.
O zaman kaç tane yeri var?
Ne yaptınız lan? Dediğini yaptık Kadir Baba. Adamların falan nerede? Sizi arıyorlar. Ama diğer isyancıların gözü iyice korktu, merak etmeyin.
Mısır'ımız var, mısırlarını dedik.
Baba ne oldu? Ufak bir sıyrık ya, boşver.
Dedik kafadan aldık bütün mısırları.
Bu iş iş değil ha. Ben sana söyleyeyim. Ters tepebilir. Yarın öbür gün Eşref'in tarafına geçerlerse ben şaşırmam. Çekmez. Eşref'in yanında bile güvende olmadıklarını gördüler. Öyle mi diyorsun? Öyle diyorum tabii. Para bizde Kenan'ım. Kokusunu aldılar. Gelecekler. Aslında haklısın. Para her kapıyı açar. Bizim bir an önce bu işleri yoluna koymamız lazım. Çok gerisinde kaldık takvimin. İhtiyar tepemize çökecek. Kadir Baba tanımazlar. Bir sabah hangi çölde uyanırız? Bayağı eller kadir kıymet bilmiyor Kadir'im.
Soya fasulyelerini almam lazım. Gene Greg'e gittik. Aa, ucuza satıyor lan. Greg'in her şeyini aldım, ucuza satıyor. Debelli hiçbir şey koymamış.
Gel.
Greg'e geri gidelim, bir şey koymuş mu? Greg yok.
Baba bir iş Teklifinin kıymetini bilemedik. İzin verirsen iş yapmak istiyoruz.
Parayı da fazla harcamıyoruz ha.
Uyuşturucu işine tamamsınız yani.
Soya fasulyesi lazım.
Sen nasıl uygun görürsen baba.
Bir bıraksalar biz de alacağız soya fasulyesi.
İyi mi? Güzel.
Yem yapamıyorum hayvanlara.
Diğerleri nerede? Onlar da ikna olacak. Arkadaşlarla konuştuk zaten. Biraz çekiniyorlar. Ha. Çekinmesinler. Hatta söyle bu akşam benim otele gelsinler. Şöyle güzel bir ziyafet çekelim.
Satıldı. Yok ben aldım.
Üzerimizdeki kasveti bir atalım. Yetimiz diye illa çorbaya mı kaşık sallayacağız? Paramız varken tadını çıkaralım. Değil mi? Eyvallah baba. Tamamdır aga. Otel işi bende. Böyle güzel bir etkinlik hesabı.
Şu an hiçbir şey alamam. Oh.
Gözün mü kaldı?
Allah'tan güzel bir şey de yokmuş. Oğlum şu soya fasulyelerin reklamını yapıyorsunuz, bari verin.
Al gel.
Nerede hani? Soya fasulyesi reklamı yapıyor, soya fasulyesi yok.
Baba dedi gider o.
İş yaptıkça
Soya fasulyesi arayacağım hiç aklıma gelmezdi. Puh, ambarım doldu.
hadi bakalım. Şimdi gidin diğerlerine söyleyin.
Benim niye hiçbir şeyim almıyorlar?
Akşam otelde görüşelim. Eyvallah baba.
Paraya diye adam her şeyi
El öpenleriniz çok olsun. Evlatlarım benim.
Canım evlatlarım. Hatırladın mı onu? İç kızlar.
Yetimleri arkamıza aldık mı sana?
Eski Türk film vardı ya.
Bizi almadılar be.
Canım evladım değil. Üç arkadaş konuş.
Paraya taman eden adam yarın gelir parayı tek seni de satar.
Hadi.
Yok iki kızlar.
O ne demek lan? Ne kadar para, o kadar adam demek.
Şimdi bakalım neler var.
Ama para biterse biz de biteriz, ayıp olacağız demek.
Oy, şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Safları sıklaştıracağız. Arkamızı kollayacağız.
Baltamız yok mu? İki lazım.
Ağız tadıyla bir mutlu olmaya izin vermeyin.
Balta da gerekli.
Oteldeki hazırlıklarını yap lan. Ben hep doğruyu söylerim kardeşim. Yalan söylersen bile.
Nasıl canım evlatlarım bilmezsin? Bak gör. Vardı dışarıda bir tane arkadaş. Üç tane iki kıza.
Şöyle güzel bir eğlenelim otelde ha.
Eskiden satacak eşyamız kalmazdı.
Geçen orada başladı bir tane.
Şimdi bütün her şey
Biraz hepsi kaldı.
Gel bakalım Numan,
elimizde kaldı.
Sargı aşı kebap ya babası.
gel. Siz çıkın.
O da böyle.
Ben par par
Yani canım evlatlarım diyor. Bundan da anladım.
Hadi gençliğim biraz.
par pa
Şöyle bir 10 bin en son
Dinlenen bir kabahat
par
onları evlat
işledik.
pa par
olarak yanına.
Senin kabahatlerin saymakla bitmez.
pa para bitmiş.
Sana da bir olmalı. Sen de bana ait bir şey var. Estağfurullah. Da.
Nedir? Canım. Öyle demek istemiyorum tabii ama sizin sesin
Tak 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 şak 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 harcamışız bütün paramızı. Aha.
Biliyor musun ben oldum olası tefecileri sevmem.
Ambarı boşaltmak istiyorum.
Ha.
Al.
Şimdi diyeceksin sen de kumar oynatıyorsun. Kumarı da sevmedim. Ama niyeyse diğer işler bana pis geliyor. Faiz almak mesela. Ben yapmam. Bize zorla vermiyoruz Eşref Bey. İhtiyaç sahibi. Uzatma Numan. Otur şuraya.
Aha. Bu senin ambar değil. Ay, gitti mi gitmedi.
Aç ağzını.
Ay.
Aç.
Ay bana bir şey olacak. Ay. Ah.
Bana kadar çiğneyeceksin.
Hayır.
Emir gelmiş sana.
Oh kalas. Kalas var. Kalas kalas.
Teşekkür ederim.
Ya.
Emri vermişsin.
Kaybedemem bunları. Çok güzel şeyler var.
Ver şu onları, o beni teyzenem gösterdi. O da malum. Ama geliyorsun.
Ya niye kimse benim bir şeyimi almıyor?
Hadi sana geldi, git demedi.
Bunlardan başka bir şey almıyorlar. Yumurtaları niye satamıyorum?
Zaten deli gibi para arıyor Eşref. Bir tek kurtarmış yok sana.
Yani koyayım şunu satalım.
Para.
Bir tanesi 54 mü? Ben bunu satmam ki.
Söyle. Kadir Kadir
Kaşardan satak aynen. Fazladan eşyamızı satak.
O dedi ki bak.
Kendi ürettiklerimizi satak. Güzelleri satmayacağım.
Tamam abi. Kim verdi?
Bu kürek ne işe yarıyor anlamadım. Ama gördüğüm yerde de alıyorum.
Canım çekti diyeceğim ama bro iyiler ya, ben
Yanında mı?
He.
de yiyeyim bir tane.
Alıyorum ama anlamadım. Niye aldığımı da bilmiyorum. Soya fasulyesi lazım.
Eli iştahlı.
Kadir beni öldürür.
Benim aman abi lan.
Ben sana daha kötü şeyler yaptım Numan.
Sağ ol.
Domuz yemeği de yapalım.
Ki Eşref Bey.
Ama inek yemi geri bitmiş.
Ama benim düşmanım olacak.
İnekleri doyurmuşuz, bitmiş.
O telefonu açabiliyor musun? Öyle öyle. Edersin değil mi? Bana
Çivi bana lazım. Niye gitti çivi? Çivileri ver. Ver o çiviyi.
Bunlar bitecek.
Kardeşim madem satmıyorsun reklama niye koyuyorsun?
Baba abi telefon niye aldın?
Madem satmıyor reklama niye koyuyorsun?
5.
Satmadığın şeyin reklamını yapmayacağım.
Kim çok söylürken son bıraktırdım abi. 17 böyle çıktı ama. Her cahil bitmişti ya.
Bunda da yok.
Abi 17 yana da 17 değil mi?
Geçen yıl İbo da böyle barış Değil mi? Teyzemin oğlu. Yavuz Pro.
Balta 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 vur vur
Bu güzel lan.
Amına koyduğumun iPhone'un iki tanesi var yok mu?
vur kır kır. Yo, satıldı.
Sen.
Zaten eksik olan bir tek balta vardı.
17 17.
100 milyar. 100 milyar aylık alan adam Oppo mu kullansın?
Yok. Garantili işte.
Bak Oppo'yu kim kullanıyor? Dakika Mustafa. Oppo Reno.
Hemen almam lazım.
iPhone'un altı koyu mavi. Bu açık mavi.
Kalas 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 kalas.
Sırf bu yüzden 100 bin lira para verir adam. O kadar parası var.
Ay benim kardeşim,
Renk için.
Sırf açık renk olduğu için.
ay benim kardeşim. İyi misin? Ulan madem iyisin
Sonra da direkt soya
Parası var.
sen niye beklemiyorsun bizi orada?
fasulyesine dadanacağım.
Gelmişiz hastanenin oraya.
Daha sen zengin
Soya
10 milyar var.
görmüyorsun.
fasulyesi çok az var.
Daha sen zengin görmüyorsun. Öyle zenginler var ki artık parayı harcayacak yer bulamıyor.
Hallolur. Faruk dedi.
Para verip götünü siktirir.
Gitti dedi o. Ya arkadaş arıyoruz açmıyorsun.
Ne yapsın yani?
Bize bir şey göndermişsin.
Parasıyla götünü siktiren zenginler var.
Para zenginler mi?
Nereye denk gelmiş lan?
Doğru düzgün bir şey satmıyorlar ki.
Bize
Onlar siktirirken de zengine siktiriyor.
Oğlum o 40 kilo gelir.
Ayşegül sattıysan niye hala
Sen nasıl bulacaksın?
Onlar kaslı adam sektiriyor.
reklam yapıyorsun?
Spor salonundan alıyorlar.
Öyle.
Bu baltaları niye sattılar?
Hoşuna gitti abi. Sağ sana da denk gelir.
Greg hala bir şey satıyor mu?
Ya zaten o ağırlık falan bulamaz.
Greg bir kere satıp alıyor gidiyor, seneye gelir anca.
Nasıl oldu şikayetin geçti?
Greg seneye gelir.
Ayten gitti mi?
Başka çare yok.
Ya siz nasıl böyle bir şey izin verirsiniz ya? Ne demek nasıl böyle bir şey izin verirsiniz? Allah aşkına sen bu nasıl oğlum? Şimdi ben dışarı çıktım 30 tabii. Ulan hapishaneden çıkıp da üzülen tarihteki tek insan sensin herhalde Faruk.
Ben bunu sabahtan beri gördüm de niye almadım ya? Dur başka şeyler de vardı o uçta.
Dur dur dur. Söyle bir sebep. Ha, aldık aldık. Burada.
Bana yaramayacak şeyler var anca.
Tamam tamam geliyoruz tamam.
Soya fasulyesi satıldı.
Benim hakim bulmam lazım. Yok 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 bir yere gidemezsin.
Boş reklam.
Burası Gideceğiz.
Bak ben ne dedim? Ben ne dedim?
Şerefsizini göreceğiz. Mahkum dedik yerdeyiz gidelim. Hadi.
Haydi haydi.
Şimdi koçum.
Hemen şimdiden başa gideyim çünkü güzel bir şey koymuş olabilirler.
Neredesin?
Ya böyle her şey çok ani oldu. Hiçbir hazırlık yapamadık. Nereye gideceğiz?
Selamünaleyküm.
Adamın durumu benimkiyle aynı. Ama mal elinde kalmış,
Daha verecek olan var mı?
Hepimiz
aldım adam için.
Hepiniz mi?
İstiyorlarsa.
Ama ben burada yatsam olmaz mı ya?
Ondan aldım. Şimdi geri ben çok daha ucuza satacağım.
Evde uyumazsın yani.
Ben zarar edeceğim. Anam, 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 anam.
Oo, sonunda gelmiş lan.